Arkadaşlar selamlar. E, siber güvenlikte Linux serimizin e, artık yani lab ortamında gerçek mutfağına giriş yaptık. E, direkt olarak burada öğrendiğimiz şeyleri pekiştirebileceğimiz, yetki yükseltme ile alakalı şeyleri pekiştirebileceğimiz Hackviser e, sitesinde bir kısım var aslında. Burası bir eğitimin sonucunda yapılan bir sınav aslında. E, ben tabii bunları daha önceden çözmüştüm ve e, temel seviyedeki ve ortaya doğru giden yolda aslında çok güzel e, sorular var. Ee, şimdi öncelikle bunları çözeceğiz. Sonraki süreçlerde tabii ki e, daha farklı platformlarda da farklı sorular, zor veya yine seviyesine bağlı olarak sorular çözeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Şurada bana bir zaten <clears throat> I P adresi veriyor başlattığım zaman. Şimdi bu I P adresine ben bağlanmam gerekiyor. S S H yardımıyla bağlanacağım. Burada bize zaten e, user bir diye bir kullanıcı olduğunu, parolasının bu olduğunu söylemiş. Hemen buna bir bağlanalım. User bir dedim. Şunu yazdım. Şimdi burada soru soruyor. Ben buna yes diyorum. Sonra password bir iki üç diyorum ve makineye bağlanıyorum. Şimdi soruları çöze çöze ilerleyeceğiz aslında. Mantık o şekilde olmasını istiyorum. Diyor ki sudo komutunu kullanarak parolasız bir şekilde hangi komutu çalıştırabiliyorsunuz? Bunun için ne yapıyorduk? Tire, yani sudo tire l kullanıyorduk aslında. Burada file, e, bizim file komutunu, normalde file ne işe yarıyordu? Mesela bir dosyanın türüne bakmak istiyorsam ben gelip file kullanarak bunun e, tipine bakabiliyordum. Şu an içi boş olduğu için şöyle yapalım. Şimdi bir daha baktığımızda bunun bir text olduğunu bize söylüyor. Herhangi bir dosya ne olursa olsun, Python dosyası, C dosyası, e, herhangi bir dosyada da siz file'la bakabiliyordunuz. Burada ben file'ın parolasız bir şekilde e, çalıştırabileceğini görmüş oluyorum ve buraya file yazabilirsiniz. E, yetki yükseltme yapabileceğiniz hangi programın S U I D biti etkinleştirilmiştir? Biz S U I D biti nasıl kontrol edebiliyorduk? Find diyorduk. Tüm dizinlerde bakacağız aslında. Perm kullanıyorduk. S U I D bit için dört bin permini kullanıyorduk. Sonra da görmek istemediğim çıktılar için dev null'a yönlendirme yapıyordum. Hemen bir bakacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şunlar, şu ve şu, bunların hepsi default'la zaten S U I D bit ile yetkilendirilmiş şeyler. Bunları artık siz de sistemlere baka baka alışıyor olacaksınız. Bir kayıtta bir sorun var mı? Yok, tamam. Siz de bunları göre göre artık alışacaksınız. Bunlar hepsi default'ta var arkadaşlar. Şu da dahil. Ama find'ı zaten bir önceki videolarda find'ın bir zafiyet oluşturabileceğinden biz bahsetmiştik. Peki bunu biz nasıl kullanıyorduk? Find diyorduk arkadaşlar. <clears throat> S U I D bit ile yetkilendirilmiş. Sonra burada bir arama yapsın. Exec, exec diyorum. Ee, sonrasında bin beş, sonrasında tire p deyip Ters slash ve noktalı virgül yaptığımda ben root olarak sisteme bağlanabiliyordum arkadaşlar. Burada bize ne sormuştu peki? <clears throat> Hemen soruya bakalım. Suid bitti hangi programın o programın ismini istiyor bizden. Biz şu an o programı kullanarak yetkide yükseltmiş olduk aslında. Daha iyi oldu. Hemen biz normal e, user birimize bir geçiş yapalım. Password bir iki üçtü parolamız. Tamam. <clears throat> Şimdi bu soruyu da cevaplamış olduk. Burada bize diyor ki hangi programa cap set U I D yeteneği verilmiştir? Cap set U I D ne yapıyordu? Sizin U I D'nizi değiştirebiliyordu. Yani benim U I D'm bin ise ben bunu sıfır yaptığımda root olabiliyordum. Peki bunu nasıl görebiliyorduk? Getcap kullanıyorduk arkadaşlar. Getcap R yapıyorduk. Sistemde aratıyorduk. Ee, yine gereksiz çıktıları null'a gönderiyorduk. Bakalım çalışacak mı? Çalışmadı. Peki getcap var mı? Şöyle bir çalıştıralım. Bunun olmadığını söylüyor şu an. Yani bulamıyor veya böyle bir bakalım, sistemin herhangi bir yerinde de getcap'e sahip olabiliriz. Bakın getcap burada user S P'nin altında varmış. Tamam, bunu yapıştırdım. Hatta şunu direkt copy paste yapalım burada. Direkt yazmayalım. Ee, bunu yaptıktan sonra da aslında şu var bizim için. Bakın direkt aratacağım. Burada bana zaten Python üç nokta dokuzun cap e, set U I D'sinin e, verildiğini, E ve P'nin zaten ne anlama geldiğini söylemiştik daha önce aslında. E, Python üç nokta dokuz aslında bunun cevabı da eş zamanlı olarak. <clears throat> Bakalım. Peki bunu nasıl kullanabiliriz? Hemen bunu da şöyle kullanabiliriz. Bunda da yetki yükseltelim. Biliyorsunuz GetFobins diye bir sitemiz var bizim. Bu site üzerinden ben e, istediğim programı yazarak aslında onunla alakalı e, çeşitli zafiyetleri oluşturabilecek durumları görebiliyorum. Burada bizim capabilities'de aslında bu durumumuz. Burada nasıl bunu sömürmüş? Şurada Python tire C, tire C diyerek burada zafiyetin verilmesinden bahsediyor bu arada. Yani bu burada zafiyet verilmiş arkadaşlar. Burada bir senaryo yaratıyor. Biz şu kısmını ilgileniyoruz. Burası yetki yükseltmek için bize yeterli. Şuraya geçeceğim. Python üç nokta dokuz dedim. Şunu şöyle yapıştırdım. Şurayı beş yapalım. Bakın ne oldu? Gördüğünüz üzere ben root oldum ki şurada da zaten yazıyor arkadaşlar. Yine bir şekilde root olmuş olduk. Hemen normal kullanıcıya yine geri dönelim. Burada bize e, zaten programın ismini soruyordu. Yine bunun da cevabını bulmuş olduk. E, kernel versiyonunu soruyor bize. Bir şeyin kernel versiyonuna nasıl bakıyorduk? Uname tire A yaparak, all yaparak yani hepsini görebiliyorduk. Veya direkt olarak şu kısım bizim kernel versiyonumuzu veriyor aslında. Şuradaki üç kısımda diyebiliriz. Tire R yaparak da direkt olarak sadece kernel versiyonunun tamamını e, ismiyle beraber elde etmiş olabiliyorduk. Ama genelde şu kısım bizim için zaten e, yeterli versiyon için. E, versiyonu da yine buraya yazabilirsiniz. <clears throat> İlgili kernel versiyonunda bulunan yetki yükseltme zafiyetinin yaygın adı nedir? E, hemen bunu bulalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şunu yapabiliriz. Ya gidip ExploitDB üzerinden arayabiliriz ya da SearchSploit kullanabiliriz. SearchSploit'e geldim ben. Kernel, pardon, Linux kernel dedim.
Bekliyoruz burada. Bakın burada beş nokta on altıdan önce bulunan versiyonlarda bir Local Privileges Escalation, yani isminin Dirty Pipe olduğu bir, e, zafiyetin mevcut olduğunu bana söylüyor. E, ki zaten bizim versiyonumuzda beş nokta on bir, yani beş nokta on altının alt segmentlerinde bulunuyor. Yani bizim aslında zafiyetimizin ismi yine bu. Tabii bunu yine gelip bu arada <clears throat> şurada şöyle bir aratalım. Bakın burada zaten <clears throat> pardon, bu değil. Şöyle yapacağız. Ha. Hatta direkt şunu yapabiliriz. Şunu alalım şöyle. Hatta Dirty Pipe yazalım. Dirty Pipe e, Linux kernel exploit. Direkt exploit yazabilirdik. Ben biraz açık yazmak isterim. Bakın burada zaten direkt exploit'in bir şeyi yazılmış. Bizim aslında dosyamız. Yani şuradaki dosya bu şu an açılacak olan. Şu an sanırım benim internetim yavaş da olabilir. Bakın elli bin sekiz yüz sekiz zaten. Burada bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ee, ya ek olarak da şunu da yapabilirsiniz. Search exploit dedim mesela. Bu exploit zaten bizim lokalimizde var. Günceliyor, güncelleniyor veri tabanlarına. Tire C yaparak bu ismi yazarsanız, bakın bu exploit benim şurada, yani benim, e, şu anki Linux'umun içinde user share exploit gibi exploit Linux local'in altında bu exploit zaten bulunuyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. <clears throat> Şöyle bir test oluşturalım. Testin içine girdim. Ben şuradaki exploit'i alacağım. Kopyalayacağım. Burayı kopyalamak istiyorum. Bakın burada bu exploit'im benim artık var. Tamam, şimdi, e, bu exploit mesela burada bir açıklaması da yapılmış. Nasıl kullanıldığına dair hemen bir bakalım. Bakın burada direkt olarak, e, pardon, suid bit verilmiş bir şeyi bulun diyor ve sonrasında da bunu çalıştırarak, e, sanırım root elde edebiliyoruz. Zaten kernel zafiyeti ise böyle bir durum var aslında genel olarak. Şimdi, e, öncelikle şunu demek istiyorum. Şimdi <clears throat> burada, e, bir C dosyamız var. E, bu C dosyasının derlenmesi gerekiyor arkadaşlar. C dosyasını direkt olarak çalıştıramıyorsunuz. Bunu Linux ortamda çalıştırılabilir hale getirmeniz gerekiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela burada G C C var mı? Tamam, yok. Şimdi G C C bizim derlememize yarıyor. Bir C dosyasını derlememize yarıyor. Ama bu G C C karşı tarafta yok ve ben bunu derleyemeyeceğim bu tarafta. O yüzden benim bunu kendi sistemimde derlemem gerekiyor. Ama ben bunu kendi sistemimde derlerken bu sistemdeki benim sistemimde, sistemimde bulunan, e, kütüphanelere göre çalışıyor aslında. Yani ben burada derlediğimde, bu kendi sistemimde derlediğimde kullandığı kütüphaneler bu sistemde yoksa bu yine çalışmayacak. O yüzden biz bunu statik olarak derlememiz gerekiyor.
Şöyle bir yazalım hemen. <clears throat> Tire o diyelim, ya tire o diyelim, exploit ismi olarak onu belirtiyoruz. Sonra exploit'i buraya yazalım direkt. Burada şunu yapıyoruz. Ben diyorum ki statikle sen bu C dosyasının içindeki tüm kütüphaneleri bunun içine, yani bu derlerken bunun içine yaz direkt olarak. Yani ek olarak sistemden kütüphane isteme. Senin kullandığın tüm kütüphaneler bu exploit'in içinde bulunsun. Yani kendi kendi içindeki kütüphaneleri sağlasın ve kendini çalıştırsın diyebiliyorum. Ki zaten buna da şöyle bakabiliriz. Bakın arkadaşlar, buradaki dosyanın boyutuna bakın, buradaki dosyanın boyutuna bakın. Bu tüm kütüphaneleri, sistemde kullandığı tüm kütüphaneleri kendi içine import etti ve kendi içinden kullanıyor aslında. Şimdi peki, e, bunu karşı tarafa nasıl gönderebiliriz? Şimdi, e, karşı tarafta muhtemelen zaten indirme kısımları eksik. Burada var aslında ama bunu, e, burada, burada yazıyor mu bakacağım. İndiremezsiniz diye bir şey yazıyor mu? Tamam, yok. Normalde direkt olarak nerede kaldık? Ha, tamam şu. Direkt olarak siz bunu, e, bir şekilde indirebilirsiniz. Karşıya yükleyebilirsiniz. Ya mesela ne yapabiliriz? <clears throat> Hemen gösterelim. Tire M H T T P server seksen seksen mesela, tamam mı? Şimdi burada hemen ben tabii şöyle yapalım. Hiç açmaya gerek yok. Ifconfig diyelim bir tane. Sonra başlatalım bunu. Benim I P adresim neymiş mesela? Şurada arkadaşlar. I P adresim bu benim. Şimdi gelip şuradan ben aslında şunu yaptım. Ee, tabii sekseninci portu yazmamız lazım. sekseninci sekseninci port değil, e, sekiz bin sekseninci port diyeceğiz tabii ki. sekiz bin sekseninci port üzerinde ben şu an bulunduğum dizinde bir, e, web sitesi kaldırıyorum gibi düşünebilirsiniz. Bir sunucu kaldırıyorum aslında. Bir benzetme için öyle diyorum. Bir, e, sunucu kaldırıyorum ve o sunucu üzerinden ben o dosyayı oradan alabiliyorum. Bakın şimdi. Exploit. Bakın gördünüz mü? Şu anda indirebiliyorum. File exploit diyelim burada. Bakın bunun bir E L F dosyası olduğunu söylüyor. Başka ne yapabiliriz? Bakın çok fazla metodu var. Ben sadece en sık kullananları göstermek istiyorum. Ee, S C P yani S S H kullanarak da aslında ben bunu gönderebiliyorum. Şimdi bunun, e, I P adresine ihtiyacım var. Neydi? Şu. Soruyu da kaçırmayalım. Tamam. Şimdi buraya geliyorsunuz. İki nokta koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki home user bir kullanıcının dizinine göndermek istiyorum. Tabii şunu unuttuk. Neyi göndermek istiyorum? Exploit'i göndermek istiyorum. Bunu yazdığınız zaman da sizden parola isteyecek. Parolaya giriyorsunuz ve direkt olarak bakın burada yükleme işlemi yine yapılıyor ve yine dosyayı göndermiş oluyorsunuz. Ama bu dosya zaten burada olduğu için, e, tekrardan göndermeyecektir. Şimdi arkadaşlar tamam, bu iki yöntemi de göstermiş olduk. İki yöntemle de gönderebilirsiniz. Duruma göre bazen burada wget olmayacak ve siz, e, farklı şekillerde gönderme ihtiyacı duyacaksınız. Şimdi bu exploit'i nasıl çalıştırıyorduk aslında? Öncelikle ne diyordu bize? Ee, Git ve sistemdeki e, suid bit olan yüklü olanları bul. Şimdi ne yapıyorduk? Şöyle, çok pardon, bu klavyeye çok alışkın değilim. Bakın burada zaten sudo'nun mesela suid bit'li olduğunu görüyorum ben. E bana ne diyordu burada? Suid bit'le yüklüyse exploit'i çalıştır ve şunu yol olarak ver. Tamam, peki, peki yapalım hemen. Şimdi bir exploit'in nasıl çalıştığını gördük. <clears throat> Şimdi şöyle bir yetki verelim. Tamam, şimdi çalıştıralım. Bakın arkadaşlar, şu an çalıştırdığımda sistemde direkt yine root oldum. Evet. <clears throat> Bir sonrakine, hatta şuradan bir çıkış yapalım. Normal kullanıcımıza dönelim. Bununla ya bu şekilde de root olmuş olduk aslında. <clears throat> Ya biz yine şu an yaygın hatları dışında, sadece buradaki soruların dışında e, biz tüm yetki yükseltme işlemlerini de yapalım istiyorum. Hemen ama bir saniye. Tamam. Şimdi e, her dakika root yetkileriyle zamanlanmış görev olarak çalışan script'in adı nedir? Biz nasıl bakıyorduk buna? Direkt olarak E T C'deki crontab e, dosyasını okuduğum zaman burada zaten direkt bu dosyanın olduğunu burada görebiliyorum. Bakalım bu dosya. Mesela bu her dakika çalışması nereden anladık? Hepsinin yıldız olmasından. Şöyle yapalım. <clears throat> Bakın bu dosyada tüm izinler verilmiş durumda. Yani ben bu dosyanın için ne yazarsan yazayım arkadaşlar aslında çalışacak. Tabii şöyle yapalım. Bakın bu dosyayı düzenleyebiliyorum aslında. Bana gerçi not diyor. Niye not diyor bakalım. Echo bla. Tamam, yazabiliyorum. Ben gelip de ne yapalım o zaman arkadaşlar? Hemen şuraya geliyorum. Daha önce bunu test etmiştik zaten. Whoami diyorum. <clears throat> Şu an bunda shell almayacağım. Pardon, ne yazıyorum ben şu an ya, saçmaladım bir tık. Şunu yapacağım. Ee, diyeceğim ki home diyeceğim. User bir klasörüne diyeceğim. Hmm, deki blood T X T'ye sen whoami kim olduğunu yaz. Ee, demek istiyorum şu anda. Ya bunu bunun içine göndereceğim. Bakın buraya yazdığımda hemen zaten bana bunun çıktısını alacak. Şuraya burada bir dosya oluşturup bana gönderecek. Tabii şu an çalıştı mı? Şunu silelim. Kendisi bir tane daha oluştursun. Şimdi bunu bir tık bekleyeceğiz. Burada buraya bakalım. Biz script'in adı zaten görmüş olduk. Script'imizin adı şu arkadaşlar. Şu backup out log nokta sh dosyası. <clears throat> Bu her dakika root yetkisiyle burada çalışıyormuş. Bakın şurada da isim de var zaten. Bekliyoruz. Tamam, sen çalış. E, root kullanıcısının favori şehri nedir demiş bize. Şimdi e, bir dakika olmadı mı ya? <clears throat> Yanlış bir şey de yazmış olabiliriz. Bakacağım.
Yanlış bir şey yazmışız gibi gözükmüyor. Ne oldu şu an? Bir dondu. Hah, tamam geldi. Hah, tamam şu an geldi. Bazen gecikmeli gelebiliyor. Bakın onun cevabını aslında root olarak görmüş olduk. Yine burada bir root elde etmiş. Yani istediğim her şeyi orada çalıştırabilirim ben. Ee, ne diyordu bize? Root e, kullanıcısının favori şehrinidir diyor. Bunu şu anda burada göremiyoruz. Bir root olup deneyelim aslında. Ne yapmıştık? Exploit'i çalıştırıp user bin sudo'yu çalıştırıp direkt root olabilmiştik zaten. Bakın burada. Şimdi C D diyelim ve root'un direkt şöyle yapalım. Tamam. Direkt e, root'un ana dizinine dönmeyelim. Tabii şu şekilde dönmemiz lazım. Ha, tamam. Şu an baktığımız zaman bazı e, şeylerin, yani bu e, tam olarak bize bir shell sağlamadığı için bu exploit bu şekilde bazı environment'ların çalışmadığını görebiliyoruz. Bunları bizim kendimiz tanımlamamız gerekiyor ama şu an bir ihtiyacımız yok zaten. Burada benim favori şehrimde zaten direkt burada bir dosya olarak vermiş arkadaşlar. Bunu da zaten direkt okursanız favori şehrinizi elde edeceksiniz. <clears throat> Bir binary dosyayı çalıştırmadan önce e, dinamik olarak kütüphanede yüklemek için kullanılan ortam değişkeni nedir? Arkadaşlar benim e, L D preload diye bir e, değişkenim var aslında. Ben bu değişkene şu amaca hizmet ediyor bu. Örnek olarak bir sistemde bir program olduğunu düşünün. Örnek olarak çok basitinden örnek vereceğim. Şuradan çıkalım. Yani yine ihtiyacımız olursa root'la alakalı bir şeye bakarız. Şundan çıkış yapalım. Şurada ne varmış ya? Tam kayıtlar varmış. Şimdi arkadaşlar <clears throat> geldim buraya, buradayım. Şimdi örnek olarak ben çok basit L S kullanıyorum, P W D kullanıyorum veya kendi e, aracımı yazdım diyelim. E, sistemde bulunan kütüphaneler var. Benim aracım sudo kullandığım zaman bu sudo gidiyor. E, sistemde bulunan kütüphanelerden yararlanıyor. Ama ben gidip de load yazıp buna sudo dedim mesela, tamam mı? Pardon, pardon, pardon. Buraya sudo demeyeceğiz. Buraya dedim ki root dizininde veya hatta root demeyelim. Şu an aktif kullanıcıdan ilerleyelim. User bir kullanıcının burasında bla nokta so diye bir kütüphane olduğunu varsayalım. Nokta so dosyası kütüphane dosyasını temsil ediyor. Sonra bunu da şöyle diyeyim. User bin sudo. Ben bunu çalıştırırsam şu olacak. Mesela sudo'nun içinde sallıyorum bu arada open diye bir fonksiyon olsun. Tamam mı? Açmak anlamında bir şeyleri açmakla alakalı bir fonksiyon olduğunu varsayalım. Ben diyorum ki bu benim yazılımım olsun, benim yazdığım bir şey olsun. Ama ben diyorum ki bu sudo'nun içindeki open fonksiyonunu kullanmasın da bu. Bu gitsin benim yazdığım bla nokta so dosyasındaki fonksiyonları kullansın. Yani bu iki dosyada da burada bir e, open fonksiyonu varsa ve bu sudo'nun da kullandığı sistemde bulunan bir e, veya kendi dosyalar arasında bir open diye bir fonksiyon varsa kendi fonksiyonunu değil de benim yazdığım fonksiyonu kullanacak. Ve eğer ben sistemde böyle bir şey yapabiliyorsam Bir kendim bir fonksiyon ya, e, kullandırtabiliyorsam bu programa şunu yaparım. Kendim bir fonksiyon yazarım ve program ilk çalıştırdığı zaman, yani program ilk çalıştığında pre, preload'daki L P, L D preload'daki e, fonksiyonlara bakıyor. Sonra pardon kütüphanelere bakıyor. Daha doğrusu kütüphanelerin içindeki fonksiyonlara bakıyor. Sonrasında kendi kütüphanesindeki e, kendi kütüphanesindeki dosyalara, şeylere, fonksiyonlara bakmış oluyor. Yani ben ondan önce bir fonksiyon tanımlayabilirsem bu şekilde yine sistemde e, yetkisiz bir şekilde komut çalıştırabilir. Herhangi bir şeyi yine yapabilirim. Burada bize sorduğu sorunun cevabı da zaten o aslında. E, yanlış yapılandırılmış sistemlerde lokal güvenlik kısıtlamalarını atlamak için derlenmiş Unix komutlarını ve yetki yükseltme payloadlarını içeren listenin adı nedir? O listenin adı direkt olarak getfobins arkadaşlar. Yani e, ben bunu ne zaman çözdüm hatırlamıyorum ama bence budur yani cevap muhtemel olarak. E, burada sizin birçok e, yetki yükseltme ile alakalı veya zararlı şeylerle alakalı e, listeleriniz, payload listeleriniz mevcut. Değilse bu arada lütfen yorumlara yazın. E, ona bir bakalım. Ben o diye biliyorum en azından. Bir bilgisayara erişim sağladıktan sonra sistemdeki zafiyetleri araştırmak için kullanabileceğimiz Metasploit Framework Post Exploitation modülünün adı nedir demiş bize burada. E, bunun adı arkadaşlar zaten bir önceki videoda göstermiştim. Tabi şu anki cihazıma şey yüklü değil. Şimdi göstereceğim. Metasploit. Şimdi burada direkt çıkıyor zaten. Bu ee, neredesin? Tamam. Local Exploit Suggester diye bir modül var arkadaşlar Metasploit'in içinde. E, bu sorunun cevabı nerede? O şurada. Ha, bu sorunun cevabı da bu aslında. Bu modül yardımıyla ki ben zaten daha önceki videoda hemen e, bunun bir S H dosyasını GitHub'tan bir S H dosyasını alıp sisteme yükleyip çalıştırabileceğimizi söylemiştik. Ama siz Metasploit üzerinden bir e, shell elde ettiyseniz, bir erişim elde ettiyseniz direkt bu aracı kullanarak da o sistemde e, bulunan lokal exploitleri e, tespit edebiliyorsunuz. Ee, onun dışında bir sorumuz var mı? Onun dışında şu anlık bir soru yok arkadaşlar. Tabii yine bu buradan Hackviser'dan devam edeceğiz veya Hack The Box veya birçok e, hoşuma giden platformlardan genelde e, ilerleyeceğim. Ben genelde aktif olarak Hack The Box'ı kullanıyorum ve şu sıralarda içeriklerimi çekmek için Hackviser'dan yardım alacağım. E, Hackviser açıkçası bana biraz basit geliyor çünkü e, daha önceki tecrübelerimle alakalı bir şey bu tamamen. Ee, ama anlatım için gerçekten çok güzel bir site ve yeni başlıyorsanız, hatta orta seviyeye kadar bile ilerleyecekseniz gerçekten içerikler için size çok güzel bir e, bilgi ve e, tecrübe katıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum ki e, yani e, ülkemizde yapılan bir site bu. Ülkemiz tarafından geliştirilen bir site. E, çok güzel. Ben açıkçası beğendim. Herkese tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında şu anlık bakıyorum böyle değinmediğimiz bir şey ki aldık, üç dört kere root olduk sanırım. Onun dışında şu anlık bu videoda bir şey yok arkadaşlar. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.